Ben de sol
Buraya da bir takım bitti. Şuraya bir takım.
Araba.
Araba var solda.
Arkadaşını alacak galiba. Orada fight oldu. Bakabilirdik aslında.
Buradan görürüz şimdi.
Bu dışarıda kalalım istemiyorum ya.
İleride adam olmasın da. Adam var, orası dolu. Sarı dolu. Araba vardı.
Ha, turuncuya gidiyorum ya.
Ha doğru. Turuncuya gidiyor.
Turuncu
Turuncunun durumu ne?
boş gibi. Kimse görünmüyor, bakmıyor.
Nasıl dolu koltuk?
Ananı avradım.
Abi arabayı stolbere... Dur ben çekeyim bunu.
Araba.
Araba. Geliyor. Z L'de.
Seyredi burada.
Nerede?
Biri düştü.
Nak.
Abi burada içeride. Sağdan geliyor. Ha. Burada Kürşat dışarıda. Sana geliyor içeride. Sana bakıyor. Abi o seni nasıl gördü orada? Geldi eğim aldı hemen.
Görür abi.
Adam içeri girdi sana döndü hemen.
Yanında altımda arkadaşı vardı, info vermiştir.
Olabilir. Öyle.
Şimdi lobi, lobide versinler abi birbirlerine infoları.
Abi hayvan gibi headshot nasıl düşmüyorsun ya? Evet var.
Düşmeyelim. Düşersek oynarlar direkt. Koşarlar.
Bu kadar açıktalar
Düşürmemiz...
Droplu var bir tane.
ya. Kimse sıkmıyor.
Düşürmeyi bekliyorlar.
Abi ama ayıp ya. Harbiden ayıp ya.
Ümit sen al, bakıyorum ben.
Harbiden ayıp ya. Ümit.
Gidiyorum gidiyorum bir dakika.
Atma atma, vuramaz baba.
Abi nasıl vuramaz? Hemen geçerken iki tane vurdu. Sisliyorlar Emre.
Abi işte acele edersen onlar oynayacak bize.
Tamam bakıyorum.
Allah'ım ya Rabbim.
Emre oyalar biraz.
Sanki K N T ile vuruyor ya.
Abi ben üç tane vurdum adama.
Geliyor bir tanesi.
Yeni
Çabuk olun.
kalktık. Sarıda mı? Beyza attı bak. Siste.
Evet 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 evet. Yanaştı bayağı.
Siste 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 önüne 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 bombalıyorum.
Yanaştı.
Motor da oynadı buraya.
Geldi evin önünde. Eve geldi. Sağında. Drop'a mı gitti lan?
Dışarıda oynamayın baba.
Emre içeri.
Arkadan sıkıyorlar.
Drop'ta drop. Abi nasıl düşmüyorsun? Düştü. Öldü direkt.
Tamam, diğerinde ben vurmuşum. İkisi birden öldü.
Tövbe yarabbim ya. Kaç tane yemesi lazım acaba?
Beyler yüz otuzda bir motor geldi demiştim.
Oğlum kim vurdu beni ya? Sisin içinde ya.
Neredesin? Arka taraf.
Geliyorum geliyorum.
Abi hem sisin içindeyim hem şeydeyim. Kafayı yiyeceğim ya.
Sıkanı al.
Aldım ben Kürşat'ı.
Sıkanı sıktım. Tam tepedeler abi. Başka bir takım.
Arkadaş ya hasta ettiler beni ya.
Oğlum nereden vurdun beni? Oğlum.
Görüyorum bak. Aa işaretim. Uf ölüyordum.
Ne yiyor? Patates kızartması yiyor.
Kitim var mı Kürşat?
Dikkat abi.
Can basamıyorum hiç.
Kitim var. İki tane attım bir tanesini.
Nereye sıkıyor ya?
Tamam.
Arabaya sıkıyor.
Oğlum ben senin... Şurada sarının solundalardı.
Burada çok yedi.
Gördüm gördüm.
Ya ne abi? <laughs> Hay Allah'ım ya. Sollu geliyor onlar bence.
Öyle yapacaklar büyük ihtimalle.
Liseler alacağım ya.
Liseler mi alacaksın?
Motora bindim. Ha.
Oğlum oyun bitti.
Mini vardı.
Adamlar şurada.
Arkadan motor çıktı. Neyse gidiyor. Bu taraftan da araba geliyor.
Bu arabayı vurmamız lazım işte abi.
Soldan al.
Abi bak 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 bak. Onları vurmamız lazım.
Vurdu mu?
Oh be.
Çok güzel.
Ulan son anda vurdum.
Şurada adam. Bir tane yedi. Şurada.
Tamam.
Oh. Son anda vurdum ikisini var ya. Bir tane denk gelse ölmüştüm.
İyi. Karşıda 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 turuncunun sağı işaretim.
Çok iyi.
Düştü biri. Öldü biri o.
Oo çok güzel, orası bitti.
Geldi bana.
Tam bana sıkmıştı ha. İyi yaptınız. Ev var. Biz şöyle sağa doğru gideceğiz o zaman. Yalnız böyle bir açıklık yok.
Yolun eğimini kullanalım bence. Bak sıkıyor. Vurma lan. Oğlum.
Düştü. Düştü düştü düştü.
Çok iyi. En sağ tarafa bak sislemişler.
İyi de bu o on beş kişi nerede lan?
Burada bir kaya var. Oraya oynadım oynadım. Oynayamadım sıçtım.
Lan ne mermi yedik sabahtan beri ya. Abi hiçbir yere kıpırdamayın burada.
Bir kalkanı. Heh.
Oo kalkan mı var? Çok iyi.
Aynen baba.
Beyler bir şey söyleyeceğim. Bu oyun win olabilir.
Olabilir. Bir araç teşrif ediyor.
Şurada adam var.
Oğlum dünyayı sıktılar hala.
Alan dışı.
Evlerde.
Düştü o evler.
Tamam güzel.
Çekiyorum. Çektim. Ama evde ev tarafı bitmedi ha.
Bu sisin gelmesi hiç iyi olmadı ya.
Hiçbir şey görünmüyor.
Gördüm adamı.
Evet.
O da düştü.
Çok güzel. Alan bizde hala. Oo çok iyi bizde.
Adam geliyor buradan. Uf.
İşaret derken.
Tek. <laughs>
<laughs> Tek kişi kaldı beyler.
Tamam. Şey oynayın. Abi sağdan gelecek.
Aa gördüm, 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 gördüm. Şurada, şurada bak.
Evet.
Helal be. Helal be. Helal be.
Eline sağlık beyler. Güzel oyun.
Elinize sağlık.